Suriye lideri Beşar Esad muhaliflerin Şam'a girmesiyle birlikte ortadan kayboldu ve ülkeden kaçtığı iddia ediliyor. Ancak Esad'ın nerede olduğu hala belirsizliğini koruyor. Bu süreçte Beşar Esad kimdir sorusu yeniden gündeme geldi. İşte göz doktorluğundan Suriye'nin tartışmalı liderliğine uzanan bir hayat hikayesi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Suriye'nin uzun yıllardır kanlı iç savaşla boğuşan lideri Beşar Esad'ın akıbeti muhalif güçlerin Şam'a girmesiyle yeniden merak konusu oldu. Esad'ın ülkeden kaçtığı iddiaları yayılırken nerede olduğu hala gizemini koruyor. Bir dönemin göz doktoru olan Esad'ın Suriye'nin liderliğine nasıl yükseldiği ise oldukça ilginç bir hikaye. Göz doktoru olma yolundayken ağabeyinin trafik kazasında hayatını kaybetmesinin ardından Suriye Cumhurbaşkanlığına adım atan Beşar Esad ülkede yirmi dört yıldır iktidarda bulunuyor. Beşar Esad on bir Eylül bin dokuz yüz altmış beşte Şam'da dünyaya geldi. Ailesi onu asla liderlik için yetiştirmemişti. O Londra'da göz doktorluğu eğitimi alırken ağabeyi Basil'in ani ölümü onun kaderini değiştirdi. bin dokuz yüz doksan dörtteki trafik kazasında hayatını kaybeden Basil babası Hafız Esad'ın halefiydi. Bu talihsiz olaydan sonra Beşar Esad'ın önünde iktidara geçme yolu açıldı. Londra'da eğitimini tamamlayan Beşar Esad bin dokuz yüz doksan dörtte Şam'a dönerek askeri ve siyasi eğitim almaya başladı. Ardından hızla askeri ve istihbarat kurumlarında pozisyonlarını güçlendiren Esad, iki bin yılında babasının ölümünün ardından devlet başkanı oldu. Başlangıçta Batı dünyasında modernleşme beklentisi uyandırmıştı. Ancak kısa süre sonra Esad yönetimi sert bir tutuma büründü ve ülke büyük bir iç savaşa sürüklendi. iki bin on bir yılında Suriye'de başlayan protestolar Esad yönetiminin sert müdahalesiyle kanlı bir iç savaşa dönüştü. Bu süreç Esad'ın imajını iyice zedeledi. Uluslararası kamuoyu onu savaş suçlarıyla suçlamaya başladı. Ancak Rusya, İran ve Hizbullah'ın desteğiyle Esad rejimi uzun yıllar süren savaşa rağmen ayakta kalmayı başardı. Esad iki bin on dörtte ve iki bin yirmi birde yeniden devlet başkanı seçildi. Ancak seçimlerin adil olmadığı ve halkın geniş kesimlerinin iktidara karşı olduğu eleştirileri arttı. iki bin on beşte Rusya'nın müdahalesiyle daha fazla destek buldu. Ancak iç savaşın yarattığı yıkım ülkenin sosyal yapısını ve ekonomisini derinden Sarstı. Beşar Esad'ın yönetiminde ülke büyük bir siyasi ve insani kriz yaşadı. Onun modern yöneticiliği vaatleri birkaç yıl içinde yerini daha otoriter bir yönetim anlayışına bıraktı. iki bin on sekizdeki kimyasal saldırı ve iki bin yirmi ikideki Arap Birliği zirvesine katılımıyla Esad uluslararası arenada yeniden gündeme geldi. Ancak günümüzdeki son gelişmelerle Esad rejimi sona erdi ve muhalif güçler bu sabaha karşı Şam'a girerek yeni bayraklarını göndere çekti ve Esad ülkeyi terk etti.